Tamam.
Hadi 3 kişi kaldı lan. İkisi orada, biri aşağıda.
Gel 3 numara, gel 3 numara. 3 numara bana doğru gel.
Aha 2 numara kaldı lan, o yukarıdakiler kaldı. Ya ulan var ya. Tam benim oyunum. Bekle, alana kalsınlar. Onlar sike sike gelecek şimdi.
Oğlum bizim gitmemiz lazım lan.
Sefer YouTube'da 36 abonem var ha.
Onlar alanda değil. Ne? Öldüler. Ne?
Ananı sikeyim ben.
16'nın anı. Hayırlar.
Sefer ben yemek yiyip geleceğim Sefer.
Afiyet olsun. Sefer.
Sefer sana.
Sefer. Celal abinin selamı var.
Nerede gördün?
Evinin oradaydım. Denk geldim. Bisikletle geziniyordum. Dedim bir selam vereyim bakalım. Onda sana selam var.
Kanka Ferdo.
Kanki.
Müzik oynayacağız.
Tamam kanki.
Şeye Power Plant, Power Plant, Power Plant'a atlayalım.
Tamam. Ferdi senin internette sorun mu var lan?
Ferdi oyunda değil şu an.
Oyundan çıktı ha.
Benim bir arkadaş var, o iyi oynuyor. Şarjı dolsun. Onu da alırız, o iyi oynuyor. Mobilde iyi oynuyor.
Hangi? Ses ses ses.
Selamünaleyküm. Sesim geliyor mu?
Aleykümselam.
Geliyor kanka.
Nereye atlıyoruz?
Power plant, power plant.
Orası kalabalık olur ya.
Çok keyifli oluyor abi ya.
Peki.
Hadi gazamız mübarek olsun.
Ta ileriden bir kişi geliyor da inen var mı görmedim.
Benim internet GG oldu lan.
Biri geldi.
Benim o gerizekalı.
Sen ne zaman indin lan amına koyayım?
Biri gel, biri geldi, benim geldi.
<laughs>
<laughs> Ulan bir adamsın ya var ya.
Eyvallah.
Mert amına koyayım.
Var ya Mert yarın bize var ya.
Bizim gezegen o.
Yarın var ya bize bir ton malzeme var ya.
Amına koyayım.
Bizim gezegen o.
Mert yarın bize var ya. Yarın var ya bize bir ton malzeme var ya.
Amına koyayım.
Bizim gezegen o.
Mert yarın bize var ya. Yarın var ya bize bir ton malzeme çıkardın ya. Helal olsun.
<laughs> Hayda.
Amına koydum dedi. Sen bizi takip etmiyor muydun lan kötü hoş?
<laughs> Hayda.
Amına koydum dedi. Sen bizi takip etmiyor muydun lan kötü hoş?
<laughs>
Adam emülatör oğlum, götünden ses çıkıyor ama.
Emülatör mü? Aa, bu.
4 numara ne yapıyor la öyle?
Aa, Power Plant'ı kimse atlamamış ya.
Ön taraf,
Atlamamış ya.
ön taraf. Oha.
Bu benimki de 200 ya.
Benim 268'e çıktı şu an, düzeldi.
Ha, şu an 70'e düştü ha.
Düzeliyor, 148'e düştü. Acaba aynı internete mi bağlıyız şu an? Akılda deli sorular.
Bilmiyorum ki.
120'ye düştü.
Abi siz nerede?